Arkadaşlar şimdi pasaportlarımız geldi. İnanılmaz derecede merak ediyorum. Biz altı kişi Danimarka vizesine başvurduk. yirmi iki Ekim'de başvurduk. Bugün geldi ve herkesin pasaportu gelmedi. altı kişininki de. Annemle babamın şu an ortalıklarda yok. Ablamlar ve İbrahim abi ve benimkinler geldi. Şimdi ben kendiminkini <laughs> açıyorum. Diğerlerinkisini açmayacağım. Sürpriz olacak. Bakalım ne çıkacak, çok merak ediyorum. Umarım, umarım kötü bir şey çıkmaz. Çünkü ya bilmiyorum, biraz Danimarka kalbimi kıracak diye çok korkuyorum. Arkadaşlar hayatımda böyle güzel bir poşetleme <laughs> görmedim. Sanırım evrakları geri göndermişler. Ben inanılmaz merak ediyorum. Evet. Bir yıllık arkadaşlar. Ve multi girişi. Evet, bir yıllık <laughs> vizem. Hayırlı olsun. Teşekkürler Danimarkacığım. Artık Danimarka'da görüşürüz.